Yaklaşık 2 yıldan bu yana Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde karaciğer kanseri tedavisi gören Aşık Veysel'in oğlu Bahri Şatıroğlu hayatını kaybetti.
Aileye, aile bireylerine bir mesaj veriyor. Kendisi
Şatıroğlu için Mersin Cemevi'nde cenaze töreni düzenlendi.
bitirdikten sonra idarecilik ve aynı zamanda eğitimci olarak buraya geldi.
Törene Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, merhumun eşi Suzan Şatıroğlu, yakınları ve sevenleri katıldı. Mersin Cemevi Başkanı Hasan Kılavuz'un kıldırdığı cenaze namazı sırasında sevenleri gözyaşlarına hakim olamazken eşi Suzan Şatıroğlu ve kızlarını yakınları teselli etmeye çalıştı.
Dinleriz, Türkçe anlatırız. Onun için karşılıklı kıble oluşturarak biz
Şatıroğlu'nun cenazesi vasiyeti üzerine Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Sivrialan köyünde babası Aşık Veysel'in kabrinin yanında bulunan aile mezarlığına defnedilecek.